Bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız. Birkaç gündür yani 4-5 gündür video çekemiyoruz. O yüzden ondan dolayı özür dilerim. Evet, oyunumuzu açalım hemen. Kayıt ol mu, giriş yap mı? Giriş yap. Aa, bir dakika. Kullanıcı adımız A, S, D, F, G, H olsun. Hadi be. 24 Akın Games yazalım. Bu oldu mu? Ha. Tamam, çok iyi. Oyuna başlamadan önce antrenman modlarını tamamlamalısın. Hadi gidelim. Hop, buraya da geç. <laughs> Çat. Gol. Şimdi savunma yaparak rakibe gol at. Rakibe gol atacağız, tamam abi. Abi ya. Öf. Oha abi. Vur anasını, vur la. Vur la. Ulan var ya ya. Vur lan. Hadi at lan. Şılak. Uf. Ne güzel goldü lan. Tamam, özel güçler. Hey, adam kendi kalesine gol atacaktı lan. Aha, adam buz. Ben ne yapıyorum kardeş ya? Ah! Müthiş. Oo! Gol abi ya. Abi ben bu oyunu çok kötü oynarım ya. Arkadaşlar bunda seri yapmayacağız. Öylesine, eğlencesine videosunu çekiyorum. Evet, yarın belki Minecraft multiplayer çekebiliriz. Kuzenim hasta olduğu için onlar birlikte çekemeyiz belki. Yani çekmemiz çok zor. Haydi vur. Abi. Küfür yiyeceksin. Vur anasını bir vur. Ah. Anca atıyoruz be. Tamam, maç yapıyoruz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim, hadi. Gol. Oha ya.
Vur amına koyayım, vur ya. Vur. Ananı. Vur lan hadi. He? Vurabilecek mi? Hayır abi ya. Hayır hayır. Hayır. Gol. Ulan ne gol attık be. Helal. Abi ya. Kendi kaleme gol atıyorum ya. Yok böyle saçmalık be. Haydi vur. Lan öf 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 öf. Ulan ne oldu be? Aa ben bu oyunu çok kötü oynuyorum ya. Vallahi ya. Yapıştır oğlum. Ulan senin kaleciliğini. Abi yuh ya. He onu da at. 6-1. 7-1 abi ya. Yuh ya. Oh atıyor bu 8-1. 10'a 1 yener artık. Abi ben salaklık yapıyorum ya. Oo abi fena gol attım yani. Müthiş müthiş. Acayip güzel oynuyorsun. Sezon. Birinci gün 50 lira. Aa 250 lan. 310. Şimdi kafa topu bağlanıyor. İptal. Neymiş? Birinci iPhone 6. İkinciye 1 milyon altın. He, biz de yedik. Şimdi biz kaçıncıyız lan? Neyse hızlı oyna diyelim. Bu ne ya? Amatör. Profesyonel, yıldız, süper yıldız, efsane. Bir sürü mod var. Yani bir sürü lig var. Sezon 56. Uygun rakip aranıyor. Tamam. Reisim ben. Ya adam reis. Arkadaşlar sizleri bir dakika bekleteceğim.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi evet, özel şut. Büyük kale. Bu ne ya? Abi ben neden onu seçmedim ki? Neyse hadi başla. Vur kafayı. Oy ne kurtardım la. Abi ya. Yediğim gole tüküreyim abi. Oo! Ulan ne attı la? Vurdu anan avradını. Vur bir daha yavrum. Abi ben niye orada zıplıyorum ki ya? Oo son anda lan. Oy direkt. Gol! Ulan müthiş gol be. Oha abi. Vur kafayı. Ananın direkt. Oo. Abi yuh ya. Gol! Haydi bismillah. Gol! Ulan adam kendi kalesine atıyor ya. Hadi lan 5-4. Hadi lan. Gol! Ulan ne yaptık lan? Müthiş gol ha. Hayır! Of of abi var ya. Yemin billahi ödüm koptu. Gol! Ulan abi özel güç kullanmadan bile yeniyoruz yani. Gol! Ulan ne koduk lan adama. Vur lan. Vur lan. Ah maç bitti. İyi yendik yendik. 7-4 kazandık yani. Şimdi abiniz kazandı. Tamam. Kimle yapıyoruz? Adı neymiş? Ghost Knight. Ghost Knight. Özel şut, küçük kale, büyük kafa. Hadi bakalım. Maç başladı sevgili futbol severler. 24 Akın Games yine kazanmaya geldi. Oy bismillah. Vur lan. Hadi lan. Oranı. Ulan var ya be. Vur lan. Hadi lan. Hadi lan. Vur lan.
Ulan bir vur ya. Oha ya. Ya sen ağzına sıçacağım. Aa! Abi ya onu nasıl atamadın sen ya? Manyak mısın ya? Özel şut atıyoruz, gol olmuyor ya. He. 2-0 geri düşüyoruz böyle. Aa 2-1. Aa küçük kale. Nah gol atarsın sen. O alan direğe attı. Vur gol! 2-0'dan 2-2. Ulan var ya ne yapıyoruz lan? Aa, antrenmanda bilmem 8-2 mi ne bir şey yenilmiştim. He 8-2 evet. Vurdu gol! Ulan 2-0'dan 3-2 yaptık ya. Gol! 4. Adam büyük ya. Direkt. Hayır abi hayır. Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. He at. Boyuna at. Ay son saniyeden de öküz. Şimdi biz kaçıncı sıradayız ya? Tamam. Serdal PB. Arkadaşlar bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Bakalım. Bu ters yön ne oluyor ya? Ben onu anlamadım. Bir dakika. Ters yön ne oluyor? Bir bakalım ya. Maç başlıyor. Tabi başlayacak oğlum. Biz de çakacağız yani. Haydi bismillah. Oha. Adam bir vurdu, gol oldu. Gol! Müthiş. Helal. Abi tüh. Hadi gol. Gol mü? Ulan senin ağzına Heh. Kendi kaleme gol atıyorum ya. Gol. Ulan ne kodu be. Hadi at. Ha. Ananı hayvan ne yaptı lan? Gördünüz mü? Ben gelince attı işte. Bir dakika. Tamam devam et. Gol! Bismillah. Haydi. Haydi yavrum. Vur gol. Gol. 4-2'den 4-4.
Online kafa topu çok sarıyor ya. 5-4 yeniyorum. Oha. Hayır. Ulan ne kurtardım be. Vur lan. Gol. Kanka çok fena. Abi yuh ya. En çok gol attığım maç bu herhalde. Aa ibne. Vur lan. Aa. Oo. Ha, bitti. Tamam şimdi bir dakika. Puan -1 derken hala maç yapmayacağım ben. Ha çık. Evet. Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı sakın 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 unutmayın.